Doluyor, başlıyor.
Evet canlar, doğru renkleri toplayarak bugün en uzun çöp adam olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyunun mantığı çok basit canlar. Bak böyle öncelikle yönlendirebilirsin diyor. Böyle şu an küçüğüm, artı üç alacağım.
Bir, iki, üç. Ama çok erken aldın.
Şu an bu haritada başka kimse yok mu? Benim gösteriyor sadece. Artı beş. Aa bro iyiymiş ya, ben buradan geçerim sadece.
Aa, yedi, altı, aa.
Girme! Artı yirmiye gitti, aldı bizi, yedi ya.
Bu demek ki bütün hepsini yiyor. O yüzden haritada kimse yok.
Hayır, daha oyunun başındayız. Bir dakika bak şöyle gideceğim ben. Çok mantıklı olan bunları almak. Kimse almadan ben bunları bir alayım. Gelme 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 gelme. Bir de çarpı iki alayım. He? Ne oldu? Hadi bakalım, en büyük benim.
seksen sekiz oldu. Hadi bakalım.
Şimdi var ya herkes yiyeceğim. on altı kız gel buraya.
on altı kız. Tipe bak.
Allah'ım çok da hızlı gidiyor, yedim.
Heh.
O alabiliyor mu? Ha, bunlar da griye dönüşüyor ve bir kişi kalmış zaten. Aa bir dakika, şunları bir toplayıp oyunu çözelim.
Aa, mıknatıs, mıknatıs, tıs tıs, mıknatıs, tıs tıs, mıknatıs.
Bayağı alıyor. Bu ne? Bu da hızlandırma. Artı üçü de alalım.
Oo.
Ben zaten felaket büyük oldum canlar ya. Başka bir şey yapmama gerek yok. Bunu kovalasam yeter. Sen gel buraya.
Gel gel gel. Merhaba abi.
Aha!
Deniz be abi. <laughs>
Kocaman canlar, bu ayağımızın ucuyla vurduk. Bu ne?
Aa, buraları açıyor muyuz?
Parayla mı açıyoruz?
Ne verdik?
Güzel, burayı açtım.
Aha.
Upgrade yapabiliyorum. Buradan gelen parayı mı arttırıyorum? Şu an aa, ben kendimi küçültüyorum.
Oo.
yüz elli param vardı, bak küçültüyorum.
E veriyoruz işte, paramızı veriyoruz. Alanı açsana. Upgrade yaptın hep.
E güzel, burayı işte yükseltelim. Gelen para artsın.
Tamam. on iki kalacak.
Son paramı verdim ben.
Evet.
Senin için yükseltmeye baksana, küçücük kaldım Allah'ım ya Rabbim.
Bir de bizim göbeğimiz ayrı, başımız ayrı oynuyor galiba.
<laughs>
Böyle böyleyiz.
Şu an on dört bininci sıraya geldik canlar, şaka gibi.
on dört bin nedir ya?
Burada arttırmaları yapabiliyorum. Süper. Süper canlar, güzel.
Bitti paramız.
Yine büyüyek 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 buradan.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Bunları almak çok mantıklı. O ne?
üç.
Artı on, o ne?
Ne bu? Balon.
Aa süper balon. Ya kaçtı balon. Dur dur.
Şu üçleri, üçleri, üçleri.
Tekrar inecek balon.
Al, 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 al.
Balon bence daha mantıklı. Çarpı iki balonu var bak burada. Kimse almazsa ben alacağım.
Hoppa. Çok iyi. Şuradan da geç.
Süper canlar.
Gelmişken şunu da alayım.
Te, Temel.
Kaçıyor, kaçıyor. Artı beşi alaydın. Yanlış yerden döndün.
Şunları yakalayamıyorum ki buradan. Artı onu da alayım bari.
Ah.
Bayağı büyüdük.
Yukarıdan emzik falan mı çıkıyor?
Nerede ben görmedim.
<laughs> Bilmem, bir şeyler geliyor gibi.
Canlar oyunun sonunda sen var ya çok büyümüşsün ha. Diğerlerini yersen bu sefer seninle uğraşırım. Dur şunu çarpı ikiye alayım.
Hmm, sen dede mi oldun ya?
Ne oldu? Boyumu gördün mü? Benim boyuma kimse yaklaşamaz. Al.
Bir de hızlanıyoruz büyüyünce.
Bayağı iyiyiz şu an. Artı onu alalım canlar. Sakın bölü iki bölü üç falan almayalım. Artık boyumuz uzun olduğu, <laughs> uzun olduğu için zorlanmıyoruz.
Ne kadar uçarsanız uçun.
Bir var ya çarpı iki bir çıksa şov yapacağız.
Aa, ağaçlar da para veriyor bize.
Ciddi misin?
Çarptığın ağaçlar para veriyor.
Çarpı iki çıktı mı canlar? Nereye kadar gideceğim bilmiyorum ama çok iyi.
Bak.
Çarptığın ağaçlar neredeler Osman?
Güzel.
Gel. doksan yedi gel.
Hayır, bilerek almıyorum onu. Biraz sonra güçlendirme alacağım. Alayım artık herhalde. Başka güçlendirme çıkmıyor çünkü haritada şu an. Çarpı iki falan çıkar mı diye. Çarpı iki çık. Aa, geldi mi?
Evet.
Hayır, artık hızlanma çıkıyor.
Çarpı iki gelmedi.
Sen var ya, yakaladım seni.
Hızlandırma geldi. Ne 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 ne. Bak bak.
Ayağım da kocaman var. Bacağım kadar, ayağım kadar bir şeysin.
Çak.
Çok küçüktün benim için.
Yani sinek gibi ezdik seni.
Bence de yeni alanlar açayım ya.
Belki burada başka upgrade'ler çıkacak.
Belki de.
Bak.
Ha, bak bunu alırsam mesela bonus ödül oluyormuş.
Burada ne vardı da açamadık.
Bence de ne vardı açalım. Bir kaldım, Allah'ım ne kadar küçüğüm.
Ay oradaki ne olduğunu merak ettim. Var ya orada artık bin mi vardı, iki bin mi vardı?
Ben de merak ettim.
Girdin oraya.
Şu an güzel canlar, yükseltmeleri yaparak başlayacağım ve şu an haritada çok fazla kişi var. Şunu alayım ya. Zıplama yok mu zıplama?
Beş. Geldi.
Güzel. Çünkü bunları almak çok avantajlı.
Yayla yayla gidiyoruz. Ağaçlara zarar, yani ağaçlara bastığın zaman sana para veriyor.
Aa, ağaçlar da güzel. Ağaçlar patlıyor, bir de değişik şeyler çıkarıyor. Şimdi bence ağaçlar güzel. Şunu alayım bir tutmadan.
Şuradaki grileri de alabiliyorsun.
Bak bak bak, ağacı gördün mü? Şu artılar çıktı. Gelmesenize buraya, en yüksek benim, daha bana geliyorsunuz.
on, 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 on. yirmi, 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 yirmi. Ha, mıknatıs.
Buradan bir tane de anahtar da alalım canlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum.
Anahtar. Anahtar.
Ya bayağı da büyüdüm aslında. Sen ne yapıyorsun? Hayırdır sen? Biz var ya birlikte dans ediyoruz.
Böyle köşe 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 kaçıyor senden. Köşe köşe kaçıyor. Aha hızlandırma.
iki x var mı iki x?
Artı yirmi var arkanda.
Nerede görmedim de ben şu iki x'i falan. Dede!
Ya dedeler hep koşuya çıkmışlar bugün ya.
Ama dede gibi koşuyor bir de, biliyor musun? Ben var ya bu dedeyi yakalayacağım diye yenileceğim herhalde.
Ya evet.
Hızlandırmayı alayım da. Dede var ya sana kafayı taktım dede, geliyorum.
Şu artı yirmi al.
Dede var ya iyi fake atıyor dede.
Aynen dede çok iyi koşuyor.
Ne oldu?
<laughs>
Kaçsan kaçsan şu eksi üçü aldırmayın bana.
Ya yol üstüne gelmişken yüz elli geliyor bak, yüz elli geliyor.
Güzel. Çarpı iki hiç denk gelmedi ya.
Ha, haberin olsun.
Gelsin de çarpı iki hiç denk gelmedi. Tek o kaldı zaten bence.
Allah sen ne yaptın?
Git buradan.
Boyu biraz uzun olunca yumruk atıyormuş.
Her bölgeyi açtığımızda hayır, bu kendi şeyi çıktı. Her bölgeyi açtığımızda farklı şeyler yapıyor. Bak burada o vurma şeyini kazandık. Burada ne kazanacağız?
Eee, olabilir.
Her bölgede farklı bir şey. Burada da mesela win.
Sevinme dansı.
Aynen artı elli para verecek. Bunu mesela upgrade yapabiliyorsun. Bu da gelen paraya upgrade yapabiliyorsun.
Buradaki neydi?
Boş zamanlarda, yani beklediğin zamanlarda gelen parayı arttırıyorsun burada.
Ha, para
Bir tane daha arttırayım canlar.
arttıralım.
Süper.
Kalmadı para.
yirmi beş boyumuz kaldı.
Kalmadı.
Mesela yirmi beş boyumuz kaldı. yirmi beşle mi başlıyoruz? Hayır.
Hayır.
Onu demek ki orada harcamamız gerekiyor canlar.
O parayı harcamazsan boşa gidiyor.
Boşa gidiyor. Şu an var ağaçlar çok önemli.
Ay burada şeyler var.
Artı yirmi çok önemli. Oyunun başında ne kadar hızlı başlarsan o kadar iyisin. Çünkü mavi aramak çok saçma. Mavi bulamıyorsun. Baksana çok fazla kişi olduğu için karışık şu ağaçlar.
Ağaçlardan haberleri yok biliyor musun?
Bence de onlar ağaçlara hiç dokunmuyorlar. Güzel.
Bunu sadece fark eden ben miyim?
İki kişiyi de indirdim. Ya ben de fark etmemiştim dürüst olmak gerekirse.
Ah ben işte.
Güzel.
Ne kadar, ne kadar bilinçli bir insanım.
Sen bu işte bayağı iyisin. Ağaç kalmadı mı? Alma alma alma. Dur anahtarı ben alacağım.
Anahtar. Kaç anahtarımız oldu?
Çarpı gelmiyor artık canlar ya. Çarpı bayağı iyiydi de artık çarpı bulamıyoruz.
Evet. Sen büyüyorsun sürekli. Dedi ki aa geldi.
Aa, çarpı iki çok iyi.
Uhu, dört yüz oldu.
Çarpı iki çok iyi canlar. Bir anda. Ya böyle falan olmaz inşallah.
Dur şunu da alalım.
Ya bizim için artık bunda böcek gibi bir şey.
Evet.
Baksana diğeri gidip şeylere bastığı için altı kalmış.
Sen nereye bastın ya?
Artık göremiyorum ki, karınca gibi bir şey oldu bizim için ya. O kadar küçük oldu canlar.
Çok minnaksın. Çok minnaksın.
Güzel, upgrade yapalım.
Bak oynuyoruz.
dört yüz sekseniz sonuçta. yedi yüz elli nedir ya?
Yani buraya
yedi yüz elli çok fazla canlar. Bir kalacağız yine. Ya bir sonraki bölümde de bunu açabileceğiz de yazıktır bize ya. Güzel.
neden neden açamıyoruz?
Size'ımızı arttırarak başlıyorum. Bayağı böyle büyüyerek başlıyoruz. Artı üç artı dört ile. Çarpı ikiyi al, alırlar mı acaba? Biraz böyle azıcık büyüsem ya.
Alırlar. Hiç kimse sana koymaz oraya çarpı iki.
Şşş, gitme sakın üçünle falan alma çarpı iki. Şu elli altmış olayım. Buraya yaklaşan olursa alacağım.
Geliyor. <laughs>
Ya var ya sırf korktuğumdan aldım ya. Azıcık daha büyürdük. Şu ağaçlara yanlışlıkla çarpan falan olur. Ağaçlar bayağı büyüdü. O ne hızlandırmadır o. O nasıl bir hızlandırma?
Ya böyle bayağı hızlana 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 hızlana.
Böyle şuradan gideyim bir hızlanayım. Sonra döneyim şuradan bir hızlanayım. Sonra geleyim bunu hızlanayım. Kimse gelmesin. Ben bayağı hızlana hızlana gezdim.
Gideyim acık da, acık da şurada aldı.
Şş, anahtarı sen mi aldın?
Aldı, yetişemedin anahtara. Hızlanayım hızlanayım diyordun. Ne oldu?
Vallahi var ya gidip bu bölümde hızlıca bitireceğim. Sen varsa gel gel gel. Gel bir şey söyleyeyim. Çar- bölü geldi mi acaba? Çarpı geldi mi?
Böyle gelmedi.
Sonuncu musun? Sen çarpı varsaydı.
Ya az topladın ama.
Bence de az topladım canlar. Böyle de anahtarı aldı, hırs yaptık yani. Gideyim vereyim üç yüzümü ya. Sonraki bölüme kalmıyor.
<laughs> Yani.
Ha, iki yüz yetmiş birmiş. Bu bölümü görebiliyormuşuz.
Açıl susam açıl. Ne? Ağaçlara böyle pıt diye.
Aa, ağaçlara geçerken yapabileceğiz. Bu çok iyi. Bayağı canlar şunu da arttıralım.
Şekil şekil desen desem şeyler alıyoruz işte.
Bak yeni şey geldi.
Büyüyünce
Şu var ya, büyürsen buradan geçersen diyor çok sıkıntı diyor.
ya işte büyüdüğün zaman yirmiyi al.
Onu alayım önce. yirmiyi de alacağım.
yirmiyi al.
Çekilir misiniz? Ya hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hala buralarda geziyorsunuz. Çek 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 çek. Onları alacağım. Hiç diğerleriyle uğraşmayacağım. Çek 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 çek.
Çek çek önümde çek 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 çek. Yere yetişeceğim de diyor.
Şu çarpı ikiyi aldığımız zaman olay bayağı değişecek canlar. Çarpı iki geldi mi?
Aa mıknatıs.
Ana, anahtar geldi. Ben artık buradan geçmemem lazım. Var ya kendi kafamı bir çarptırırsam gittik.
Aynen yarını alır.
Gider yani. Hiç boşa oynamış gibi.
Yarını alır.
Bir çarpı iki lazım bana ya.
Eksi var.
Dostum siz var ya aradan geçerken sizi de böyle aradan çıkarayım.
Biraz. Hiç de bir şey yok bak.
Çarpı iki geldi mi?
Evet.
Geldi. Vallahi geldi. Dur sakın.
Ama geliyor işte.
Sakın beş yüz küsür oldum sakın.
Kendimi küçülttürmeden şu senin, seni de almam lazım. Neredesin? Bu ayağımın canlar ucuna ucuna geliyor böyle.
Neredesin? Çak.
O kadar küçük ya. Minicik bir şey.
Çok da güzel bastık, çok da güzel yedik.
altı yüz küsür olduk. bin yapmamız lazımmış ya. Burayı açabilmek için bir sonraki bölümde anca açabiliriz canlar.
Yine
Bildiğiniz bin yapmamız gerekiyor.
yine bütün varımızı yoğumuzu döktük. Bir kalacağız.
Ya en azından sondan ne çıkacak onu görmek istiyorum. Güzel güzel bir bakalım.
Evet.
Burada en azından farklı bir şeyler gelir mi canlar?
on balon.
Onu alsaydım başta işte ya. Şu çarpı ikiyi almayacağım.
beş balon.
Büyüyene kadar almayacağım.
Alacaklar.
Yazıklar olsun.
Yazıklarım olsun. Alacaklar.
Şu ağaçlar alana kadar acaba insan sayısını mı azaltsam?
Geliyor, alacak.
Ya yazıklar olsun sana ya.
Ben dedim ama.
Anahtar verin bari.
Ben dedim.
Gitti çarpı iki azıcık şeyken aldı. Siz var hepinizi yiyeceğim.
Anahtarı al.
Anahtar aldım var ya, gel gel gel, kaçma oraya kaçma.
<laughs> Olanlar böyle bir iş yapıyorlar.
Çarpı iki niye gittin aldın ya? Çarpı ikiyi ben nasıl güzel azıcık dedim büyüyeyim de alayım. Bir daha gelirse çarpı bin falan yaparım dedim.
Ben sana dedim.
Geldi mi çarpı iki? Gidip alırlar kesin.
Gelmedi şu an için, görüntüde yok.
Ver balonu da ver. Boş yere çarpı iki verdik canlar.
<gasps>
Kestirecektim kendimi.
Az daha yarısı gidiyordu.
Geldi mi? Çarpı iki var mı buralarda? Anahtar var mı?
Hayır. Anahtar da yok.
Şu eksi beşlerden geçsem de yenilense şunlar yani.
Çarpı de yok. Niye azaltıyorsun kendini ya?
Harita yenilense. Dur dur dur. Yenileniyor bak, yenileri geliyor. Çarpı iki gelirse şov yaparız. Bunlardan bir geçelim canlar. Sonuçta çarpı iki gelirse bizim bayağı işimize yarayacak. Ya bunlar bittikçe geliyor. Bitmeden gelmiyor yenileri. Bak şunu da geçince gelecek.
Tam da çarpı iki gelmiyor.
Gelmeyecek mi?
Al. Hadi geç. Ne oldu?
Aa bu kadarmış. Yenileri gelmiyor.
Heh.
Geliyormuş. Dur dur dur. Çarpı ikinin gelmesi gerekiyor ama.
Ama çarpı iki yok şu an. Bari almadığın şeylerini al. Sen de eksi üçe gir.
Yani canlar üç yüz küsür oldum. Eksi üçe girelim bir daha. üç, eksi üç ne olacak sanki? Yenileri gelmiyor. Bak var ya sen de bayağı büyüdün. Sakın bir anda çarpı beş falan alıp beni yenme. Çarpı iki geldim. Gelmiyor.
Çarpı iki neden gelmiyor? Ay yanlışlıkla ezdik.
Çarpı iki gelmiyor canlar. <laughs>
Kusura bakma, seni biraz yanlışlıkla ezdik.
Şunun kaç kalmıştı? üç yüz yetmiş beş. Biz üç yüz kırk yediyiz.
Ya ama ya.
Bayağı ucunda kaldık canlar. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.